Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda 10 dakikada yapabileceğimiz mayasız pişi tarifim var. Bu güzel pişi tarifimiz için ilk olarak yoğurma kabına 4 yemek kaşığı yoğurdumu alıyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı ılık su, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozunu ekliyorum ve karıştırıyorum. Karışımın içerisine unumuzu ekliyoruz. Burada un ölçüsü unun markasına, malzemelerimizin miktarına göre 1-2 yemek kaşığı farklılık gösterebilir. O nedenle unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Un miktarını sizlere göstermek için bardak kullandım. Bardağım 200 milimliktir. Hamurum için 2,5 su bardağı un kullandım. Hamurumuz ne çok sert ne de yumuşak olmalı. Hamurumu yoğurdum. Bir 10 dakika dinlendiriyorum. Tezgahın üzerine unluyorum ve hamurumu burada toparlayarak beze haline getiriyorum. Bezemin üzerine hafif un serptikten sonra elimle bezemi düzeltiyorum. Hamurumu merdane yardımıyla açıyorum. Hamurumuzu çok ince açmayalım. 1 santim inceliğinde açmamız yeterli olacaktır. Ben burada hamurumu 1 santim inceliğinde açtım. Bıçakla kare olacak şekilde kesiyorum. Pişi hamurumuz bu şekilde hazır. Tenceremin içerisine bir miktar sıvı yağını aldıktan sonra yağımızı kızdırıyorum. Kızgın yağda pişilerimizin her iki yüzünü çevirerek kızartıyorum. Pişilerimizi güzel bir şekilde kızartıp içine yağ çekmemesi için yüksek ateşte fakat çok harlı ateşte olmaması gerekir. Kızaran pişilerimizi havlu kağıt üzerine alalım. Kalan hamurlarımızı da aynı şekilde kızgın yağda yakmadan kızartıyorum. Çay demlenesiye kadar hazır edebileceğimiz bu güzel pişi tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Malzemeler tam ölçülüdür ve malzemelerimi açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.